Arkadaşlar merhaba, KriptoZone temel ve teknik analiz videolarına hoş geldiniz. Bugün Cardano Blockchain'in coin'i olan ADA Coin'i teknik grafikte incelemeye çalışacağız. ADA Coin'in destek ve direnç seviyeleri neler? Hangi bölgelerden alım yaparsak güvenli olur? Hangi bölgelerde ADA Coin'i satmak gerekli? Onlara birlikte bakacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Teknik grafiğe geçmeden önce Cardano'nun yani ADA Coin'in anlık fiyatı 57 cent civarında seyrediyor ve birazcık dolaşım arzından ve piyasa hacminden bahsetmek istiyorum. ADA Coin'in toplam arzı 45 milyar adet arkadaşlar ve hali hazırda dolaşım arzı 33 milyar adet. Piyasa değeri Cardano'nun şu an 19 milyar dolar arkadaşlar ve son 24 saatlik ticaret hacmi de 1,5 milyar dolara yakın. ADA şu an markette 6. sırada yer alıyor. Şimdi gelin teknik analizde alım ve satım bölgelerine birlikte bakalım. Bitcoin'in yaptığı sert düşüşle beraber tüm altcoin'lerde olduğu gibi ADA Coin'de nasibini aldı ve fiyat oldukça geri çekildi arkadaşlar. Bakın en yüksek değerlemesi olan 3 dolar seviyesinden ADA Coin düşüş trendine girdi ve yaklaşık ATH fiyatından şu anki güncel fiyatına %81'lik bir düşüş yaşadı. Şu an fiyatı 57 sent civarında geziyor ve ADA Coin çok sağlam bir destek olarak gördüğüm 40 sent civarından tepki alarak bir nebze de olsun fiyatını yukarı yönlü taşıdı. 40 sent civarı ADA Coin için oldukça önemli bir destek arkadaşlar. Bakın daha önce yaptığı rally'de 2020 yılının sonlarına doğru burası direnç olarak çalıştı ve burayı kıramamıştı. Ancak 2020'de ATH yolculuğunda başlattığı rally'nin başı 40 sent civarını kırmasıyla başladı ve burayı kırdıktan sonra hızlı bir rally ile fiyatını ilk önce 2,5 dolar seviyelerine taşıdı. Ardından biraz geri çekilmeyle beraber o dönemki Bitcoin düşüşü de tabii ki ADA Coin'in fiyatını etkiledi. Küçük bir retest verdi 1 dolar civarına ve ATH seviyesi olan 3 dolara kadar fiyat tekrar yükseldi ve yaklaşık 2 Eylül'den bu yana süren düşüş trendiyle beraber henüz fiyat yukarı yönlü hareket edemedi. Şimdi ADA Coin'de güvenli alım bölgelerine bakacak olursak ilk önce en önemsediğim direnç 74 sent civarı arkadaşlar. 74 sent benim için şu yüzden önemli. Bakın burayı daha önce aşmakta zorlandı ve kırdığında ilk rallisini yapıp 2,5 dolara kadar fiyat yükseldi ve burası fiyat için oldukça önemli bir alan. Buranın üzerinde kaldığında ADA Coin'de küçük ralliler yaşanabiliyor. Bakın fiyat düşerken yine burada bir destek bulup tekrar yukarı yönlü hareket edip fiyatını 1 dolar 20 sente kadar tekrar taşımış. O nedenle 74 sentin yukarı yönlü kırılımı bana göre Cardano'da, ADA Coin'de en güvenli alım bölgesi arkadaşlar. O nedenle şu an alım yapmak biraz ortada kalıyor. Yani 40 sent güzel bir destek. Buradan güzel bir tepki alarak tekrar fiyat yukarı yönlü hareket etti. Ancak piyasanın henüz aşağı ya da yukarı yönlü hareketini kestiremediğimiz için şu an ben güvenli alım bölgesinde olmadığımızı düşünüyorum. O nedenle ilk önce piyasayı izlemek ve yukarı yönlü hareketleri beklemek tüm altcoin'lerde olduğu gibi ADA Coin'de de yatırım yapmak için önemli.
Bakın 74 senti yukarı yönlü kırdığında bir sonraki direnç ve oldukça güçlü bir direnç olan 1 dolar seviyelerine doğru yolculuk başlayacak ve burası defalarca destek olarak çalışmış geçmişte ve fiyat her zaman yukarı yönlü hareket almış. Ancak şu an bu fiyat buraya geldiğinde karşımıza oldukça güçlü bir direnç olarak çıkacak. Gördüğünüz gibi defalarca bu bölge uzun fitiller bırakarak oldukça çok alınıp satılmış. O nedenle eğer siz 74 sent civarında yukarı yönlü kırılım görüp alım yaparsanız bu önemli dirençte birazcık kar almanızda fayda var diye ben düşünüyorum. Çünkü burada yapacağınız trading karşılığı yaklaşık olarak %35 civarı arkadaşlar ve bu da oldukça güzel bir trade imkanı sunuyor. Aynı şekilde fiyat yukarı yönlü hareket ettiğini varsayarsak ve 1 dolar 4 sent civarını yukarı yönlü kırarsa burada da bir retest bekleyip buranın artık direnç olmaktan çıkıp destek bölgesine döndüğünü teyit etmemiz gerekiyor. Yine burada da kırılımlarda örneğin şöyle bir hareket yaptığını düşünelim. Fiyat buraya geldi. İlk önce 74 senti kırdı, retestini verdi ve 1 dolar 5 sent seviyesine geldi. Burada da bir retest gelir ve artık burası, bu bölge alım bölgesi olarak işlem görmeye başlarsa burada da yapacağınız trade'de bir sonraki direnç olan 1 dolar 40 sent civarına kadar yine güzel bir trade imkanı sunuyor ve %30'luk yaklaşık bir kar marjı burada da mevcut. ADA Coin'de ve tüm altcoin'lerde aceleci olmamanızı ben tavsiye ederim. Çünkü şu an Bitcoin ve Ethereum aşağı yönlü hareket ediyor ve düşüş trendindeyiz. O nedenle ara bölgelerden alım yapmak yerine destek ve dirençleri takip edip özellikle stop kullanarak işlem yapmanızda fayda var. Aynı şekilde tüm paranızı tek hamlede işlem yaparak değil de parçalı alım ve parçalı satım yaparsanız yine paranızı güvende tutmuş olursunuz. Olası piyasanın sert hareketlerinde karşımıza çıkacak 1 dolardan sonra ilk direnç 1 dolar 40 sent civarı demiştik. Aynı şekilde 1 dolar 75 sent civarı da yine ADA Coin'de oldukça güçlü bir direnç. Ardından 2 dolar 31 sent gibi bir direncimiz var ki bu ADA Coin'de en sert direnç ve AT fiyatına da oldukça yakın olması sebebiyle eğer buralardan alım yaparsanız 74 sent civarından parçalı şekilde ilk önce 1 dolar 4 sent, 1 dolar 40 sent ve 1 dolar 75 sentin ardından 2 dolar 31 sent civarında elinizdeki ADA coin'leri satmanız ve piyasayı bir nebze olsun izlemenizi ben tavsiye ederim. Olası sert düşüşlerde 40 sentin altında yapılacak günlük kapanışlarda ADA coin'lerimi ben stoplarım arkadaşlar. Çünkü bakın buranın altı tüm altcoin'lerde olduğu gibi oldukça sert bir düşüş ve uçurum tabiri caizse. O nedenle dikkatli olmakta ve stop kullanmakta fayda var. Herhangi bir coin'de dibi gördük diye düşünebilirsiniz ama dibinde dibi var arkadaşlar ve oldukça sert düşüşler yaşanabilir. O nedenle 40 sent altında ADA coin'e yatırım yapmamanız benim kişisel tavsiyem. Tabii yine son kararı siz vereceksiniz. ADA Coin hakkında herhangi bir yorumunuz varsa lütfen videonun yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
Aynı zamanda videonun açıklama kısmında yer alan Discord kanalımızda piyasa hakkında genel yorumlar, NFT koleksiyonları hakkında yorumlar ve son olarak yakın dönemde başladığımız testnet, airdrop kovalama gibi etkinlikler yapıyoruz. Discord kanalımıza gelerek sizler de bu etkinliklere katılabilir, piyasayı takip edebilirsiniz. Bize destek olmak için videoyu beğenebilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki temel ve teknik analiz videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.